Abi bizle Avrupa'nın farkı ne biliyor musun? Bak şurada yeşiller var. Şurada SPD'nin şeyleri var. Şurada başka bir şey var. Şurada başka seçim şeyleri var. İnsanlara bak. Hiç kimsenin umurunda değil. Biz ne zaman gerçekten var ya ilerleyeceğiz. Aa, şurada gördüğün gibi afişler kimsenin umurunda değil politika. Çünkü politikacılar her zaman insanlara yalan söylüyor. Ya Almanya'dayız, Avrupa'dayız. Git hiçbir yerine. Kolay kolay hiçbir yerde kavga olmaz. Bizimkiler de rant peşindeler. Bizimkiler sanki anadan babadan siyasetçi doğmuşlar. Aslında medeniyet de diyemeyiz. Mentalite. Abi seçim var. Hiç kimsenin umurunda değil. Çünkü insanlar dünyanın neresine gidersen git çoğu yerinde böyle ilerlemiş ülkelerde cebine gireni, yani para ne kadar giriyorsa ona bakıyor. Bizimkiler de anadan babadan savaş açıyor. Bir seçimin maliyeti milyon dolarlar olabiliyor yani Türkiye'de. Bunu garibana, fakire, fukaraya dağıtacaklarına savaş açıyorlar. Bu niye? Rant peşindeler. Çünkü her belediyeyi ele geçirdiklerinde bir rant elde ediyorlar. Hangi partiden olursa olsun ben böyle düşünüyorum. Diyecek bir şey yok abi. Biz ne zaman seçimleri umursamadığımız zaman, ne zaman sandığa gitmediğimiz zaman o ülke mutlaka yükselecek. Ama maalesef anadan babadan siyasetçiyiz. Şu an Türkiye'ye git, sokakların hepsinde siyaset konuşuluyor. Niye? Böyle haberlerde bize bunu devamlı gösteriyorlar. Beynimize bunu sokuyorlar. Yani hiçbir siyaset garibanın cebine girmez. Bu bir gerçek. O yüzden de siyaseti boş verin. Ne zaman Türkiye'de de böyle levhalar asılır da dışarıda mitingler biterse, kimsenin umurunda olmazsa o ülke mutlaka gelişecektir.